Selam arkadaşlar. Ben Beybim'den Doğa Defne. Gerçek adım İrem Su. Ben Beybim'den çok süre oynuyorum. Bir sene boyunca, bir sene olmak üzere. Benim çok arkadaşlarım tanır. Çevrem çok iyidir. Evet işte şimdi bunu söylemek için bu videoyu çektim.
Evet, evet.
Beybim'deki sinir olduğum, en sinir olduğum şey Beybim'de o kadar para biriktirdim ki hayal edemezsiniz. Niye mi? Çünkü ben seviye atlamak için. Evet, Beybim'de GS ile ilgili tişört falan aldım, kıyafetler aldım. İkinci günü baktığımda kıyafetler yoktu.
Valla.
Onun yerine bluzlar gelmişti. Ama bluzlar hiç güzel değildi. Ben daha güzel şeyler alabilirdim. Ondan sonra ben boş verdim.
Allah.
Zaten 11. seviyeye geçtim dedim. Ondan sonra hayvan alın diyor. Hayvan aldığımda da baktığımda bir hafta sonra barınağa gitmişti. Ona çok üzüldüm. O Beybim'in altındaki iletişim şeyine mesela attım. Niye mi? Onu da cevap gelsin diye, niye böyle yapıyorlar diye. Benim mantığıma birincisinde sorun oluşuyor dedi. Ya tekrar almanız gerekiyor ya da biz tekrar göndereceğiz dedi. Tamam dedim. Sinir oldum. O tişört gittiğinde. İkincide de hayvan gittiği için de onu tekrar yazdım. Ama 2 hafta geçti, daha cevap almadım. Bana çok üzülüyorum. Neyse şimdi İrem arkadaşımız size bir şey anlatacak. Benim hakkında bir sorun. Neyse gelmek istemiyor. Ben anlatayım. Benim de sorun yok.
Ben dönüyor.
Gel gel. Benim de sorun oluşuyor. <laughs> Benim de sorun oluşuyor. Bekliyoruz. O error mu ne diyorlar? Ben de onu bilmiyorum. İşte hata oluşuyor. İşte onu bekliyoruz. Ondan da sinir oluyorum bekleyince açılmadığı için. Hadi sizi çok seviyoruz. Stresimizi atalım birazcık. Sizi çok seviyoruz.